Merhaba arkadaşlar. Bir videoda yine tekrar beraberiz. Bugün sizlere çok sevilen bir magnolia tarifi vereceğim. Hem yapımı kolay hem lezzeti güzel. Şimdi yapımına geçiyoruz. Şöyle iki çorba kaşığı kadar unum var. iki buçuk çorba kaşığı nişastamız var. bir su bardağı kadar şekerimiz var. bir litre de sütümüz var. Bir tane de yumurta sarımız var. Yumurta sarısı fazla kullanmıyorum, kokusu olmasın diye. Ocağı yakmadan önce güzelce karıştırıyorum. Yumurta tamamen dağılsın diye iyice çırpıyorum. Şimdi ocağımızı yakıp pişirmeye alıyoruz. Şöyle yavaş yavaş ara ara karıştırarak pişirmeye çalışıyorum. Diğer malzemelerimi de ateşi kapattıktan sonra ekleyeceğim. Kremamız göz göz olmaya başladı. bir iki dakika daha şöyle bir pişireceğim. Altını kapatacağım. Evet, muhallebimizin altını kapattık. İçine şöyle bir tatlı kaşığı kadar tereyağı atıyorum. Vanilyasını da ekliyorum bir paket. Şimdi iyice karıştırıp tereyağımın erimesini bekliyorum. İpek gibi bir krem oldu arkadaşlar. Çok güzel. Evet, kremamızın altını kapattık. Şöyle streçliyorum. Üzerinde kaymak tutmasın diye bu şekilde soğumaya bırakacağız. Biz de orada bisküvilerimizi, çileklerimizi hazırlayalım. Evet, şimdi bisküvilerimizi çekiyoruz. Benim evde parça bisküvilerim vardı kalan. Onları değerlendireceğim. Cici bebe ve petibör bisküvi, yulaflı bisküviden. Siz nasıl evde ne varsa onu kullanabilirsiniz. Şimdi onları çekiyoruz hemen. Şimdi yulaflı bisküvimi ilave edeceğim. Evet, bisküvilerimizi çektik. Şöyle içine iki çorba kaşığı kadar fındık tozu ekliyorum. Güzel bir lezzet versin diye. Koysanız da olur, koymasanız da. Hepsini şöyle güzelce harmanlıyorum. Muhallebimizi soğuttuk. Şöyle strecini alıyoruz şimdi. Mikserle birkaç dakika çırpacağım. Şimdi bir dakika çırptıktan sonra şimdi kremasını döküyorum. Şu iki yüz mililitre sıvı krema. Şimdi kremayla beraber de çırpacağım. Bir beş dakika kadar iyice böyle ipek gibi kıvam alana kadar. üç dört dakika kadar çırptım arkadaşlar. Şöyle ipek gibi bir görünüm alana kadar. Şimdi kremamız hazır. Evet, şimdi kuplarımıza diziyoruz. Şöyle rondodan geçirdiğim bisküviyle fındık unum. Bir kaşık kadar koyuyorum altına. Şöyle hafif bir silkeliyorum ki tam otursun diye. Şimdi kremamızdan döküyoruz üzerine biraz. Şöyle hafif bir silkeliyorum ki tam düzgün dursun diye. Koyu gibi görünüyor kremamız ama ipek gibi bir krem oldu, yumuşacık.
Magnolialarımız bitti. Ben çilekli yaptım. Siz istediğiniz meyveyle yapabilirsiniz. Tadı da çok lezzetli, yapımı da çok kolay bir tatlı oldu. Yapanlara afiyet olsun. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.